Onlarca can Çanakkale geçilmesin diye, mabedime namahrem eli değmesin diye, ezanlarım susmasın diye, bayrağım inmesin diye, Seyyid Çavuşum, Seyyid Onbaşım, Niğdeli Halim ve o Mecidiye tabyasında paramparça olarak şehit olan onar tane can dedem yarın yevmül mahşerde elbette karşımıza çıkacak ve diyecek ki bize, mabedime namahrem eli değdi mi değmedi mi? Ey koca Seyyid, ey Niğdeli Halim, Çanakkale'de Churchill geçemedi, İngiliz'in evladı geçemedi. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Onların hiçbirisine geçit vermedik ama içimizdeki Churchill'in torunları Taksim Meydanı'nda senin canını verdiğin ezanı ıslıklıyor. Senin can verdiğin bu toprakta ezan protesto ediliyor. Ve adına gazeteci dedikleri bir tane beyinsiz çıkmış diyor ki ezan kutsal değildir diyor. Bir beyinsiz adam, izansız adam, vicdansız adam. Ezan kutsal değilmiş. O zaman ezan kutsal değilse sana göre çan kutsal, öyle mi? Ruhumun ilahi ancak şudur senden emeli, değmesin mabedime namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun afakında gürlemeli. Diyeceksiniz ki hocam yanlış okudunuz. O Akif'in yanlışı, benim değil. Akif diyor ki inlemeli. Benim ezanım inlemeyecek. Hasta inler, acizler inler. Benim ezanım gürleyecek. İslam şairine bu cümle yakışmaz. İnsan hata edebilir. Onun da hatası. Ebedi yurdumun afakında gürlemeli bu ezan ve gürleyecek de. Churchill'ler ve onlar bu ezana bugüne kadar bu ezanları susturamadılar. Bundan sonra da susturamayacaklar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, ezan okunmaya başladığında şeytan tabana kuvvet yellenerek kaçar diyor. Hadis. Ezan sesini Allahu Ekber, Allahu Ekber ezan sesini duyunca şeytan aleyhilana kaçar diyor.
Hani Mekkeli müşrikler ne diyorlardı? Kur'an okunduğunda ses çıkarın, ıslık çalın, ellerinizle birbirine vurun, alkışlayın ama şu Kur'an sesini bastırın. Şimdi sanki Mekkeli müşriklerden ders almış, ben Müslümanım diyenler ezanı ıslıklıyorlar. Efendi ezanı duymamışlar. E sizin ezan diye bir derdiniz yok ki duyasınız. Cebinizdeki telefonun sesini duyarsınız da o minarede dört tane hoparlörün her birisinin içinde en az iki bin watt desibel şeklinde ses yayacak, bin watt ses çıkacak. Siz o sesi duymayacaksınız, öyle mi? Ezan ümmetin şairidir. Ezan ümmetin değeridir, kutsalıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam erihna ya Bilal, Bilal ezan oku bizi rahatlat Bilal. Ezan istikbaldir, ezan hürriyettir, ezan bağımsızlıktır. Ezan o İslam'ın, o ülkenin, beldenin İslam ülkesi olduğuna birer alamettir.